Selamlar. Son bir buçuk iki haftadır falan aldığım en çok mail ve mesaj bugün konuşacağım konu hakkındaydı. Bu PlayStation Türkiye'nin e, store'daki indirimleri kaldırmasıyla alakalı olarak konuşmak istiyorum bugün. Çok fazla mesaj aldım. Dediğim gibi çok fazla mail aldım. Hatta bana sinirli olan arkadaşlar bile vardı. Sen PlayStation'la ilgili içerik üreten nadir kanallardan bir tanesisin. Neden sesini çıkarmıyorsun? Boykot ediyoruz, bize destek ol gibisinden falan ilginç mesajlar aldım. Şimdi arkadaşlar şu an store'da zaten indirimler var. Gördük, ben de girip baktım hatta. O konu, o konuda bilgim var. Çünkü illaki zaten indirimler geldi falan diyenler olacak. Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Biraz geç bir video oldu. Bunun da farkındayım ama arkadaşlar okuldu, topluluktu, projeydi vesaireydi derken inanın ben store'da indirimlerin olmadığını bile sizin attığınız maillerden, mesajlardan fark ettim ki şu an zaten PlayStation İstanbul'da. Olayın özetini de anlayabilmek için tabii böyle bir iki gün araştırma yaptım. Çünkü hani çıkıp burada bir şeyler söyleyebilmek için bir şeyler bilmek gerekiyor. Olayın gidişatını bilmek gerekiyor. Birçok video izledim. Bundan ziyade forumları, sözlükleri vesaireyi okudum. Ve ciddi anlamda bir boykot var. Yani oyuncular gerçekten sinirli. Sinirli olmalarının da bir sebebi var aslında. Şimdi olayı bilmeyen arkadaşların olabilmesi ihtimaline karşı hemen şöyle bir özet geçeyim. Arkadaşlar dünyanın birçok yerinde PlayStation Store'da indirimler varken Türkiye'de yoktu. Yani hatta direkt fırsatlar sekmesi, indirimler komple kapatılmış durumdaymış. Ben görmedim gözümle. Haliyle işte bunun e, karantina dönemine denk gelmesi şans mı yoksa değil mi? Yani hani biz hazır eve kapanmışken biz bunları ütelim diye mi düşündü Sony? Yoksa farklı bir şey mi vardı? Bugün bunu konuşacağız aslında. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Evet, benim de ilk başta aldığım maillerden, mesajlardan sonra aklıma bu geldi. Ya dedim millet evet eve kapattı kendini. Şu an hepimiz bir karantina sürecindeyiz. E ne yapacağız? PlayStation oynayacağız, bilgisayar oynayacağız. Haliyle e, acaba dedim fiyatları yükseltelim ya da fiyatları yükseltmekten ziyade indirim vermeyelim. Zaten herkes oyun alacak. Öyle de böyle de öpe öpe değilse seve seve alacaklar muhabbetine mi girdiler diye düşündüm. Ki birçok kişi de zaten bunu düşünüyor ki e, aslında muhtemel. Fakat bir açıdan da bu mantıklı değil. Bu arada şunu da söyleyeyim, biliyorsunuz benim PlayStation Türkiye ile sanılanın aksine hiçbir şekilde bir bağlantım, sponsorluğum vesairem yok. Hatta beni biliyorlar mı tanıyorlar mı ondan bile emin değilim. O yüzden bu videoyu içiniz rahat izleyebilirsiniz yani. Hani genelde benden daha büyük olan kanalları böyle bir zan altında bırakmışlar. Ya işte zaten çalışıyor, korkarak, çekinerek konuşuyorlar gibisinden. Onların da öyle bir çekincesi olmadığı apaçık belli. Büyük ihtimalle beni de böyle bir zan altında bırakmaya çalışan arkadaşlar olacak. Alakası yok. Benim hiçbir şekilde PlayStation Türkiye ile veya PlayStation'da veya Sony ile hiçbir şekilde bağlantım olmadığını zaten birazcık araştırırsanız göreceksiniz. O yüzden içiniz rahat dinleyin. Tamamen kendi düşüncelerimi anlatacağım size. Arkadaşlar öncelikle bu karantina sürecinde hadi biz bunlardan faydalanalım mevzusu çok daha farklı yapılabilirdi. Hem de oyuncuların tepkisini çekmeden yapılabilirdi.
Bunu geçtim. Nasıl? Yani örneğin oyunları indirime sokup daha fazla oyun satmak varken neden oyunları indirime sokmayıp daha fazla kar etmeyi düşünsünler ki? İki, ilk söylediğim ihtimal hem oyuncuların tepkisini çekmez hem de daha fazla kar elde etmelerini sağlar diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili bir uzmanlığım yok. Ama bu şekilde düşünüyorum. Bir diğer mevzu da şu arkadaşlar, zaten tüm dünyada indirimler olurken biz hadi gelin Türkiye'ye indirim vermeyelim gibi bir durum söz konusu değil. Yani hani biz Türkiye'de indirim yapmayalım, Türkiye'den daha fazla kar edelim gibi bir durum söz konusu değil. Bu apaçık ırkçılık olur ve Sony gibi büyük bir firma da bunu yapamaz. Öyle bir şey söz konusu değil yani, onu geçin. O bana çok mantıklı gelmiyor bu ihtimal. Evet, ha, olabilitesi çok yüksek ama maalesef yani mantıklı düşündüğünüz zaman da evet ben de ilk başta sinirlendim. Evet ben de öfkelendim başta. Fakat şöyle arkadaşlar, yani mantıklı, bu arada bu tik oldu ya, farkında olmadan yaptım. Düşündüğünüz zaman e, böyle bir şey çok da söz konusu değil. Söylediğim gibi yani hani Türkiye'de böyle ekstrem bir satış da yok. Yani seksen milyonluk bir ülkeyiz zaten. Hani inanın bir e, oyun konusunda pazar payı bizden çok daha yüksek olan ülkeler var. Yani Sony böyle bir şey yapacak olsaydı bunu hani sadece Türkiye'ye değil bütün dünyaya yapardı. Sadece Türkiye'ye neden yapsınlar? O bana çok mantıklı gelmiyor. Şimdi işin içinde PlayStation Türkiye'yi sorumlu tutanlar da var. Yalnız arkadaşlar şöyle bir detay var. PlayStation Türkiye evet bu konuda tepkisini daha güzel ortaya koyabilirdi. Okey. Evet biraz tepkisiz kaldılar. Oyuncuları da cevapsız bıraktılar bu konuda. Kesinlikle ona hiçbir şey söylemiyorum. Orası apayrı bir mevzu. Ama PlayStation Türkiye'nin de İngiltere'ye bağlı olduğunu göz önünde bulundurursak, bu karar indirimler vesairelerin İngiltere'den geldiğini göz önünde bulundurursak, evet PlayStation Türkiye bu noktada tepkisini ortaya koyabilirdi. İndirimlerimiz nerede bizim diyebilirdi. Neden bütün dünyada varken bizde yok diyebilirdi. Lakin indirimleri direkt PlayStation Türkiye ayarlamıyor. Bu yüzden direkt indirim yapmadınız diye onları sorumlu tutamayız. Evet onlara neden tepkinizi göstermediniz diyebiliriz. Fakat neden indirimler Türkiye'de yok diye PlayStation Türkiye'yi direkt açık hedef haline getirmek çok doğru değil. Söylediğim gibi yani bu gerçek arkadaşlar. Suçlu bulmak genelde bu tarz olaylarda çok kolaydır ama çözüm bulmak kolay değildir. Biraz daha çözüm odaklı olmalıyız diyecektim. Zaten aslında çözüm geldi bile. O yüzden o konu üzerine çok konuşmuyorum. Ee, ama yine de bu gelen çözümler de yine oyuncuların tepkisiyle geldi. Orası da ayrı bir mevzu. Yani sizin verdiğiniz tepkiler, sizin belki de boykot etmenizle beraber geldi ki güzel indirimlerde gördüğüm kadarıyla gelmiş, yani en azından oyuncuları tatmin edecek bir indirim gelmiş. Velhasıl şöyle bir ihtimal daha var arkadaşlar. Hani çok yüksek ihtimalle bu benim aklıma gelen, benim düşündüğüm ve konuşulan en mantıklı ihtimal bu. Dolar ve euro şu an birçoğunuzun da bildiği üzere dehşet hareketli. Yani bir düşüyor, bir yükseliyor, bir birden çok yükseliyor zaten biliyorsunuz. İki adım ileri bir adım geri geliyor genelde dolar ve euro. Oralara çok girmiyorum. Ve şu an neredeyse dolar yedi olmak üzere. Yani tarihte görmüş olduğu en yüksek Zamanlarından bir tanesindeyiz. E, bununla ilgili bir şey olmuş olabilir. Hani şöyle bir karar verilmiş olabilir İngiltere'den, genel merkezden. Bu arada şuna da açıklık getireyim. PlayStation'lar, PlayStation Store dahil olmak üzere konsol, fiziksel konsollar da dahil buna Euro üzerinden çalışıyor. Öyle de küçük bir detay var. İngiltere bazlı bir şirket ama İngiltere Avrupa Birliği'nde olduğu için sterlinle, pound'la değil Euro ile beraber çalışıyorlar. Yani dolar, Euro, fakat ikisi de yüksek olduğu için çok böyle bir ayrım yapmaya gerek yok. Aşağıya gelip bazı ekonomi uzmanları genelde açıklıyorlar böyle bize. Onları görmekten çok sıkıldığım için bunu da açıklamak istedim. Euro bazlı çalışıyorlar veya dolar, ya hiç fark etmez, hepsi yüksek sonuç olarak. Haliyle hani şöyle bir karar alınmış olabilir ya Türkiye'de şu an e, ekonomik çok çalkantılı. Hani şu an Türk lirasının değeri düşüyor. Sattığımız oyundan kar edemez miyiz? Ya da en azından ne bileyim e, indirim yaparsak sattığımız oyundan kar edemez miyiz diye mi düşündüler? Ya da belki hani şu e, birazcık daha piyasa durulsun ondan sonra Türkiye'ye indirimleri verelim diye mi düşündüler bilmiyorum ama sonuç olarak o indirimler bize bir şekilde gelmedi. Ha bir de şöyle bir muhabbet var. Teknik arıza muhabbeti var. Ona da değineceğim. Öyle bir şey yok, onu unutun. O tamamen oyalamak için söylenmiş oyunculara. O kesinlikle yanlış. Yani teknik arıza nedir ya? Teknik arıza da senin mühendisin, yazılımcın, developer'ın yok mu yani? Biz bile bir, bir hata aldığımız zaman iki kişilik developer ekibimizle maksimum üç dört saatte çözüyoruz o hatayı ki kaldık Sony mi çözemeyecek bunu yani? Bir de niye sadece Türkiye'de var? O teknik arıza mevzusunu direkt es geçiyorum zaten. Onu geçin yani. Onu kimse yemez. Bu söylediğim ikinci ihtimal daha mantıklı geliyor bana. Yani işte ekonomi çok çalkantılı. Türkiye'de sattığımız oyunlardan kar edemeyebiliriz. Biz en iyisi biraz bekleyelim diye düşünmüş olabilirler. Ama yanlış, şu açıdan yanlış. Sony PlayStation tarafında, oyun konsolu tarafında zaten bir imaj kaybı yaşıyor. Yani imajı gitgide böyle düşüyor. Ki Microsoft şu an Xbox tarafında da böyle bir yükselişte. Özellikle Xbox Pass'le böyle Microsoft hayatımızın ortasına daldı ve oyuncular böyle Xbox'a daha sıcak bakmaya başladı. Ki genelde söylemler de PlayStation'ın Xbox'ın gölgesinde kaldığı doğrultusunda. Yani oyuncuların birçoğu şu an yapılan lansmanlar vesaireler, işte duyurulan PlayStation beş özellikleri konusunda memnun değil. Zaten bir şey de görmedik henüz PlayStation beş hakkında tasarım açısından. Bir hızlı bir S S D'si olduğunu falan biliyoruz sadece. Çok da bir şey açıklamıyorlar zaten. Ya işte bu noktada şöyle bir durum var. Zaten imaj kaybına uğramışken böyle bir hamle yapmak e, ne kadar mantıklı? Hani bunu dünya genelinde yapmamışlar. Evet, sadece Türkiye genelinde ama Türkiye'de de tamam pazar payı çok büyük değildir belki ama sonuç olarak yani Türkiye'de de milyonları aşkın oyuncu var konsol konusunda ve hani sonuç olarak ne olursa olsun ya hani onu geçtim bir ada ülkesi olsun yüz kişi yaşasın içinde. Hani sen firma, büyük bir firmasın, onları bile düşünmek zorundasın. Oradaki imaj kaybını bile düşünmek zorundasın ki dediğim gibi Türkiye'den çok fazla oyuncu kaybettiklerini net bir şekilde söyleyebilirim. Bilmiyorum, dediğim gibi biraz geç bir video oldu ama benim elimde olmayan sebeplerden dolayı böyle oldu. Boykot etmek Veya tepki göstermek tamamen sizlere kalmış. Tabii tamamen haklısınız da bu konuda hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Senelerdir sektörün içinde olan birisi olarak, yani PlayStation oyuncusu olarak ben de yapılan şeyleri kesinlikle zaten desteklenecek bir tarafı yok. Kesinlikle doğru değil yani, hani değil abi. Hani çok böyle sallamaya atıp tutmaya da gerek yok. Ama bu yapılan yanlış da kolay kolay unutulmaz yani. Bilemiyorum yani, söylediğim gibi artık o Sony'nin düşünmesi gereken, işte PlayStation Türkiye'nin toplaması gereken bir imaj var ortada. Sadece şunu söyleyebilirim. PlayStation Türkiye'yi çok fazla baskı altında bıraktığı oyuncular gibi gözüküyor şu an. Evet, PlayStation, tekrar söyleyeyim, PlayStation Türkiye kesinlikle e, gerekli adımları atmadı. Kesinlikle gereken tepkisini ortaya koymadı ama direkt bu olan mevzudan da PlayStation Türkiye'yi sorumlu tutamayız. Onu da bilmemiz, onun da farkında olmamız lazım. Bunu da söylediğim için büyük ihtimalle aşağıya gelip böyle bayağı sinirli olan, öfkeli olan arkadaşlar beni de linç etmeye çalışacak ama öyle arkadaşım, yani yapacak bir şey yok. Doğru bu. Hani sen sinirli olduğun için ben doğruyu konuşmaktan çekinemem. Doğru olan bu yani. Yani hiçbir firmayı savunduğum vesaire de yok. Dediğim gibi bir anlaşmam yok. Anlaşmam olsa da savunmam zaten. Hani geçin onları. Genelde böyle İnsanlarda şey algısı var. Ya Muzaffer PlayStation videoları çekiyor, o zaman PlayStation Türkiye'yle bunun bir alakası vardır falan. Ya yok arkadaş. Şimdi öbür mevzuda konsolların fiyatları abi. Şimdi benim asıl bu noktada sinirim bozuldu. Çünkü PlayStation dört Pro ilk çıktığı zaman biliyorsunuz bin dokuz yüz lira gibi bir fiyatı vardı. Benim eski videoma çok fazla yorum geliyor bu arada. Son zamanlarda iki bin on yedide çektiğim o videoya işte aa, o zamanlar bin dokuz yüz liraymış falan. Arkadaşlar şu an üç bin sekiz yüz liraya falan satılıyor. Yani merhaba, biz buradayız, ne yapıyorsunuz? <laughs> Yani üç bin sekiz yüz lira ne ya? üç bin sekiz yüz lira tam iki katına. Hatta bazı e, stokçu arkadaşlar tahminimce yedi bin liraya falan koymuş, satabileceklerini düşünüyorlar. Hani ne akıl ne hizmet yani, nasıl yedi bin lira ne ya? Yani evet tamam şu an e, piyasa çalkantılı da yani yedi bin lira da hayal dünyasında yaşamayın yani. Kimse vermez. bin dokuz yüz liraya çıkan bir cihazı üç bin sekiz yüz liraya, genel piyasa fiyatı üç bin sekiz yüz üç bin altı yüz arası oynuyor PlayStation dört Pro'ların ki işte bunun daha Avrasya garantilisi, cartı curtu falan da var. Ama dört bin liraya dayanmış durumda ve yazık yani. Hani tamam bunun kesinlikle direkt olarak bizim ekonomimizle de alakası var ama sanki bana şu dönemde birden fiyatların artması da evet bu sefer biraz böyle fırsatçılıkmış gibi geliyor. Yani e, şuna kızıyorum, evet belki yeni mal alıyorlarsa yurt dışından pahalı alıyorlardır, fiyatları yukarı çekmişlerdir ama ellerindeki yani stokta tuttukları malların da fiyatlarını yukarı çekmeleri bilmiyorum. Yani ekonomi konusunda söylediğim gibi bir uzmanlığım yok ama bu evet biraz fırsatçılık oluyor. Hani şunu da söyleyebilirler ya, ekmek yağ stokçuluğu mu yapıyoruz biz? Hani sonuçta konsol alırsan alırsın, almazsan almazsın muhabbetine de girebilirler. İşin kötü tarafı haklılar da. Yani bu biraz daha böyle lüks bir e, durum olduğu için, yani PlayStation hobi olarak geçtiği için çok fazla vergisi var ve Yüksek fiyatlara satılıyor ama yani ne bileyim bin dokuz yüz liradan da dört bin liralara yükselmesi de hiç akıl kârı değil. Akıl işi değil yani. Çok üzücü, gerçekten üzücü. Bilmiyorum abi, bu konuda da e, ikinci el piyasasını önerebilirim size. Şu an sadece sıfır ürün almanızı çok tavsiye etmiyorum şu sıralar. E, ikinci el piyasasını takip edin. İkinci el alım satım yapmaya çalışın. Hem fırsatçılığa müsaade etmemiş olursunuz hem de cebinizden çıkan para bir, bir miktarda olsa azalmış olur. İkinci el fırsatçıları da var. Onlara da dikkat edin. Yani adam almış bin dokuz yüz liraya iki sene üç sene önce konsolu. Şimdi diyor ki aa işte konsol dört bin lira oldu. Ben de üç bin liraya veririm elimdeki ikinci el konsolu falan. Arkadaşım sen de hayal dünyasında yaşıyorsun, haberin olsun. üç bin liradan kastım bu arada içinde oyunları, kolları, işte cartla curtla beraber söylemiyorum. Sadece konsolu üç bin liraya veya üç bin beş yüz liraya satmaya çalışan bazı arkadaşlar var. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Hayal dünyasında yaşamayın. Kimse almaz. Ama tabii ki mal sizin, fiyat da sizin. Yaptığınız fırsatçılık mı değil mi tartışılabilir ama dediğim gibi kendiniz koyarsınız istediğiniz yere. Haksız rekabet falan da değil. Ama satamazsınız yani, ben açıkça net bir şekilde söyleyeyim. Tekrar altını çiziyorum, işte içinde iki tane kol, üç tane kol, yedi sekiz tane oyun falan olarak demiyorum. Sadece boş bildiğimiz PlayStation dört Pro yanında da bir tane şundan e, üç bin beş yüz lira, üç bin lira ikinci ellerini, garantileri bitmiş cihazları satmaya çalışıyorlar. Yapmayın. Siz de almayın arkadaşlar. Evet, her neyse söyleyeceklerim bunlar. Size düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hatta gelin orada da tartışalım. Bana farklı bir sorunuz varsa da yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. İçeriğimi desteklemek, ön plana çıkarmak isterseniz videoyu beğenebilir. İçeriğimi takip etmek isterseniz de abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.